Dostlar hepinize iyi akşamlar. Bugün koyunlarımızı biraz daha erken yeme bıraktık. Yem rasyonunu değiştirdik. Ee, toplu besi yemi diyoruz. Ve üstüne buğday yaydık. Kuzuların yekünü çıktı bugün. Ee, birdenbire oldu. Yoksa kovaladığımızda ahırın içine dönüp duruyorlardı. Bugün çıkıp bir ortama alıştıkları zaman yarın daha iyi çıkarlar. Bizim hedefimiz sürekli bunları anneleriyle çıkarıp böyle güneşe, ondan sonra içeride ayırıp yem vermek. Bunu yaptıktan sonra bunu yaptıktan sonra bugün koyunlara vitamin tozu aldım. Veteriner arkadaşlar görüştük. Kuzularımızın hapını almıştık. Birkaç tane de fazla aldım. Olası bir durumda yetmez diyerekten. Bugün kuzuya hap vereceğiz. Hapın üzerinden bir hafta geçtikten sonra iç parazitlerini temizledikten sonra e, biz bunlara enterotoksemi aşısı yapacağız. Enterotoksemi aşısı bunlarda yirmi bir gün arayla tekrarlanacak. Tekrarlanırsa tam bağışıklığını kazanır. Koyunlarda bir defaya mahsus. Hani altı ayda bir kere. Çünkü onlar altı ayda bir kere yapılırsa eki hayvanlar olduğu için bağışıklıkları güçlü. Ama kuzular öyle değil. Ee, onu da yaptıktan sonra e, gerekirse bir dış parazit, gerekmezse iki ay sonra atıyorum tekrar hapın dozunu biraz daha yükselterek, çünkü artık o zaman yem yemeye başlarlar. Hapın dozunu artırarak tekrar bağırsaklarını temizleyecek şekilde. Çünkü bunlar süt emen hayvanlar olduğu için parazite çabuk yakalanıyorlar. Büyüklerde mesela tabii ki parazit oluyor ama atıyorum büyükte dört ayda yapsam pek problem değil ama bunlarda biraz geciktirdiğin zaman sıkıntı. Öyle bir şey yapacağız. Şimdi anneleri yeme dalmış, bunlar annelerini arıyor. Onlar da aldırmıyorlar. Aldırmayınca zannediyorlar anneleri burada değil, bağırıp duruyorlar. Hayvanları tabiata alıştırmak lazım. Yani düşünün ki bir tane hayvan ta onuncu ayda doğmuş, Mayıs'ta yayılıma çıkıyor. Kendi dışkısının üzerinde sürekli aynı havayı teneffüs ediyor. Zaten işletmeler düzgün değil.
Böyle olmaz. Güneşi de görecek, toprağı da koklayacak, toprağa basacak, temas edecek. Ee, her zaman söylerim dostlar, bak bugün on iki kova mı on üç kova yem döktüm buraya. Koyun bak hemen tane yemi bıraktı burada yayılıma. Çünkü hep söylüyoruz, doğa hayvanı oldukları için bunlar yok efendim koyun bırakılır mı dışarıya? Tamam, doğuran hayvanları dağa götürmüyoruz ama bizim dışarıda yemlememizin sebeplerinden bir tanesi hayvan biraz hava alsın, güneş alsın, dolaşsın birazcık, bir iki çöplensin. Sütü çekilir diyorlar. Ya süt nasıl çekilir? Süt hayvan daha bir günlüktür doğurmuştur. Hava eksidedir. Götürürsün, ona bir şey demem. Ama hayvanlar bir aydır doğurmuştur, bir buçuk aydır doğurmuştur. Periyot periyot. Hava da bugün mesela on bir derece. Ona bakarsan doğada da hayvan yavruyu doğuruyor bile yanında kimse yok. Herhangi bir ilaç yapılmıyor. O da kendisini öyle koruyor yani. Çok nazik, iyi değil. Varsa bir şey zaten olur. Ölecekse ölür. Mesela şurada bir hasta koyunumuz var. Dışarıya çıktı. Burada fark ettim. Dışarıda hasta olduğunu da fark edersin. Yem yerken belli oluyor. Ya biraz yem dokanmıştır. Bir de dün doğurdu. Biraz yaşı olan koyunlar gebelik, gebelik toksemisiyle karşılaşabiliyorlar. Biz de o yüzden onları çıkarıyoruz dışarıya. Biraz hava alsın. Sonra işaretliyoruz, ilacını vuruyoruz. Sabah arkadaşımızın bir koyunlar zayıf biraz dedi, evet doğrudur. Çünkü içeride çok strese giriyorlar. Yemini arttırdık. Çok proteinli, enerjili yemler. Başta yani kuru küspeyle mısır var içinde. Yağ yapan, süt yapan. Biz de yemi arttırdık. Biraz da böyle güneşten faydalansın, stres atsınlar diyerekten. Bir de kuzu içinde koyunu yoruyor. İki bölmedeki koyunları birleştirdik. Aşağıdaki bölme pek rahat değildi. Yeri genişti koyunların ama yine de fazla rahat değillerdi. Erkek tokluyu oraya aldık. Yukarıdaki parçayı aşağı aldık. Bunları da yukarı aldık. Böyle böyle bu koyunlarımızı düzelteceğiz. Bunların sırtına da dökme ilaç yapacağız. Dökmeyi yapınca hayvanlar en azından dış parazitten korunmuş olur. İç parazitini yaptık. Böyle sıkıntılar bazen oluyor.
Hayvanların yeri havadar olmadı mı, güneş görmedi mi, ne kadar yem verirseniz verin. Yatak yemin yarısıdır derler her zaman. Mesela büyük başta timar yerin, yemin yarısıdır. Hani insanlar nasıl hamama gidiyor veya bir masaj salonuna gidiyor veya fizik tedaviye gidiyor. O da onun bir versiyonu. Maalesef insanlar kendilerini hiç hayvanlarla kıyaslamadıkları için her şeyi kendilerine layık görüyorlar. İşte <coughs> yok hayvanın yeri çok kapalı olacakmış besinin, hava almayacakmış. O ne demek ya? Ondan sonra diyorlar etin lezzeti yok. E olmaz tabii. Hayvan havayla güneşi aldıktan sonra daha güzel gelişir. Dostlar biz burada konuşuyoruz. Eksik veya fazla söylediğim şeyler olabilir. Siz de yorum yapabilirsiniz. Şurada yanlış yapıyorsun, şurada doğru yapıyorsun diye. En azından bizi de aydınlatmış olursunuz. Böyle deneyelim bir bakalım. Yani ne var ki şu havada? Hem hayvanlar güneyde hem hava on bir derece. Yani ben içeride duramam böyle bir havada. Empati kuracak olursak herhalde hayvanlar da duramaz. Hayvanlar toprak yiyorlar. Toprak yiyen hayvan mikrobunu alır, annesini yolmaz, hep söylüyoruz. Mesela bir iki gün sonra onu yemez. Artık vitaminini alır. Ondan sonra çayır çimen ufak tefek. Şimdiden bunların ayakları açıldığı zaman yaza rahat giderler daha. Ha, Mart'ta da olsa Nisan'a kadar muhafaza edersiniz. Nisan'da akşamları gelir annesiyle böyle harmanlarda da dolaşır derken Mayıs'ta tam anlamıyla yayılıma çıkar. Hayvanların çaresi şudur sağlık açısından. İç dış parazitini aşılarını yaparsanız en fazla antibiyotiğe para vermezsiniz. Bakın ben bugün bir vitamin ilacı aldım dokuz yüz T L. Toz yani bir ilaç dediğim. Yemlere karıştırılıyor. Şimdi şu hayvanların iç dış parazitleri güzel aşılar yapıldıktan sonra hem bu zehirlerden etkilenmezler. Zehirli otlardan. Sabah biraz sıkıntı oluyor, kırağı oluyor. Ne olacak ki bu hayvan? Gezer, dolaşır, stresini atar. Akşam da yorgun düşer. En azından annesini fazla rahatsız etmez. Tüyünü yolmaz. İşte. Deriz ya, Kürdün göçü gide gide düzelir. Böyle bir şey. İşte.
Koyun böyle bir hayvandır dostlar. Doğumdan önce iyi bakılmazsa doğum sonrası o koyunu ayağa kaldırmak çok zor olur. O yüzden biz doğum takvimlerinin bahar aylarına yakın olmasından yanayız. Bahar aylarına yakın olduğu zaman buğdaylar çıkartıyorlar. Hayvan daha tam zayıflamadan tekrar yayılıma çıkıyor. Bir de ilkbahar yayılımı ince çayır dediğimiz çok önemli. Çünkü yağmur, kar görmüş, güneş görmüş bir bitki yeniden zilleniyor. O hayvanlar için çok önemli. Ee, kuzusuna getirdiği süt de çok önemli oluyor o zaman. Bir iki koyun gitti mi kuzular peşine gidiyor. Şimdi koyunlar yem yiyip kuzularına döndükleri zaman eve kaçmazlar. Kuzunun yarısı evde kalıyordu. Koyunlar o yüzden onlar için bir eve kaçıyordu. Geri yeme geliyordu. Yer geniş olsa buraya iki balya yonca atarsın. İçeride de tekne olur. İçeriye de tane yemini verirsin koyunun. Gider orada yer. Ama işte tekneler yer kaplıyor diye böyle yapıyoruz. Normal betondan ince tekne yapacaksın. Yani otuz santim, kırk santim artık ölçüsü neyse. Yer kaplamayacak. Saman çok önemli değil. Bak hep samanı bırakıyorlar. Sabahleyin biraz saman. Samanın üstüne de normal tane yemini koyacaksın. Balyasını yedikten sonra içeride gidip gelip yiyip geviş getirecek. Hayvanların sağlığı açısından yonca çok önemli. Yonca olsa çok iyi olur. Dostlar hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bakın kuzularımız da güzel oynuyor. İşte içeride bu fırsatı bulamıyor. Annesinin içinde veya bölmeye ayırdığın zaman yeri dar oluyor. Oynayamıyor. Ama anneleri dağa gittiğinde bunları içeri ayırdığınızda oynayıp dururlar. Yer geniş olur. Kapıyı açarsınız. Öyle. Biz de baharı merakla bekliyoruz. Gerçekten üreticiler için, hayvancılar için kış çok zor bir zaman. Hem maliyet açısından hem işçilik. Yoksa yaz olsa sadece hayvanların e, yani aşılarıyla ilgilenirsiniz. Hayvan gider, yayılır, gelir. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.